Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Fortnite'da mağazaya yeni öğeler eklendi. Onları bir göstereyim sizlere, onları bir inceleyeceğiz. Gayet şık ve güzel. Şimdi Nike Airdrop Vol 2, Vol 1 paketine bakalım önce. Sonra da Vol 2, heh, şuradan. Önce arkadaşlar Nike Airport Vol 1 paketi geldi, Vol 2 paketi geldi. Şöyle bir paketi inceleyelim. 1800 V papele. Hepsini veriyor arkadaşlar ama burada şimdi şey yok. Bu sadece eşya ve şey paketi, karakter paketi. Karakterimiz şöyle, yani ayakkabıdan esinlenmiş, görüyorsunuz parçalarından. Şöyle bir Lego hali var. Lego hali de güzel. Şöyle bir kutu ayakkabımız var. Şimdi bunda değişiklik yok. Bu galiba sonradan açılıyor. Şöyle bir karakterimiz var. Şu normali. Şu da böyle renklisi çok güzel. Bu da beyaz ayakkabıdan esinlenilmiş galiba. Lego hali de bu şekilde. Ve bu da çantası. Şimdi arkadaşlar daha güzel şeyler var. Şimdi baktığımızda baltası. Güzel. <laughs> Güzel yapmışlar. Şöyle bir tane daha balta var. Bu da kızın baltası. Bu da planörümüz. Çok güzel aslında. Bu da bir emojimiz arkadaşlar. Nike ayakkabımızı siliyor böyle. Arkasında siliyor. Bu şekilde 200 V papele. Şimdi asıl benim sevdiğim paket bu. İkinci paket daha güzel. İlk emojisini göstererek başlayayım abi. Emojisi çok hoşuma gitti. Baksana. Emojisi çok güzel ya. Yani bu da ayakta ritim tutsa iyiydi. Şimdi pakete geldiğimizde şöyle bir Lassa'ya benzeyen Lassa'nın şeyi var ya, maskotu var ya, ona benzeyen bir şey var. Güzelmiş aslında. Şöyle beyaz hali. Şurada kırmızı hali. Vay, bu iyiymiş. Lansman mıydı neydi onun var ya. Lego hali bu şekilde arkadaşlar. Şu da çantamız. Şu da diğer kızcağızımız. Bir bu hali var. Bu hali de güzelmiş ya. 2500 V papele. Şu Lego hali. Şu ayakkabı bunun vurma şeyi. Bu bayağı güzelmiş. Kalp falan çıkıyor bak, bu güzelmiş. Şimdi normali 800 bunun. Bu da 500. Karakterlerde 1500 V papele. Star Wars gelmişti arkadaşlar. Star Wars'ta Luke Skywalker geldi, görüyorsunuz. Emoji.
Bu da kazması. Şöyle baktığımızda da Milenyum Şahini paketimiz de var. Abimiz Ley Organa burada. Bunların baltaları, şu çantası, şu da ablamızın çantası. Şöyle baktığımızda 1500'e karakterler standart, baltalarda 1000'e. Ve Hulk'la Ant-Man geldi abi. Hulk'a baksana. Asker Hulk bile var. Uf. Adam yakıyor. Bu da çantası. Bu kazması, şu çıkartmayı istediğimizi koyabiliyoruz arkadaşlar. Bu da Hulk'ın bak. Emojisi çok iyi. Paket 1800'e. Tek tek almak istersek Hulk 1500'e, kazması 1800'e, ifadesi 300'e. Şimdi Ant-Man'i de inceleyelim. Ant-Man de güzel la. Valla. Bak. Çanta hareket ediyor. Bunu sevdim. Emoji. Buna binip gidebiliriz. Bu da fırtına geçmiş. Bunlar da aynı şekilde. 600, 600 emoji. Bunları zaten biliyorsunuz. Daha önce geldi. Bunları biliyoruz, biliyoruz geldi. Şöyle bir de arkadaşlar 291 liraya bir tane paket gelmiş. İçinde 1500 V-Papel veriyor. Eşyaları incele dediğimde bu karıyı veriyor bak. Bir de bu halini veriyor. Bu hali sonradan altına da cyber karı. Şu çantası yarısı altın. Bak bu sonradan altına dönüyor herhalde bunlar. Şeyle. Oynadıkça galiba. Şöyle bir kılıcını veriyor. Güzelmiş. Bir de 1500 V-Papel veriyor. Bu güzel ya. İlave görev mi? Ve paketi veriyor. Ha, burada görev verip 1500 V-Papel. Bakıyorum şu an, dur. Ha, uygun görevleri tamamlayarak toplamda 1500 V-Papel kazan. Yani görev verecek bize, o görevleri yaparak kazanacağız. Tabii 291 lira buna verilir mi? Bir de kuştaşlarda yeni kuşlar geldi abi. Bunları zaten incelemiştik geçen videoda. Maviş geldi. Gördüğün gibi. Çavuş geldi. Çavuş. Bildiğin çavuş. Abi bak. Benim şunda gözüm kaldı ya. Vuruşa bak, bir de hareket ediyor içerisi. Aşırı güzel. Tam böyle astral seyahat gibi. Bir de bu geldi, bu normal. Bu kadar arkadaşlar. Ha dur dur. Bunlar da geldi.
Şu gelmiş. Kara şifa. Oy sen nesin lan? Tam veba dönemini andırıyor. Ya çok ama ya. Baksana oğlum. Çantaya bak. Abi bu marangozu. Of. Ama çok güzel lan. Ben sevdim bunu. Tek tek almak istersek 1500'e 800 800 çok istiyor. Haydi. Bu ne? T duruşu gelmiş. Sınırsız mı duruyor? Şöyle bir tarz gelmiş. Robot. Robotlar gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Yani bu karakter tek hali, bu hepsi 1500'e. Şuradan yıldız güzeli, gizemli kader var. Ben şuna bak, Anemon. Oğlum bu ne lan? Tipe bak. Bir bu hali var. Bir de bu yok, bence var ya bu hal daha güzel. Anemon, Tropik Anemon. Bu hal daha güzel. Güzelmiş ha, beğendim bunu. Lego hali de güzel. Çantası kaplumbağa şeyine benziyor. Çantanın 3 farklı şeyi var. Bak bu daha güzelmiş ha. 1200'e bak, bu alınabilir. Şuna bakalım. Oo. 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 Ve hareket ediyor çanta. Çok güzel. Avlamalara tepki verir. Her avladığında bunlar tepki oluşuyor. O zaman diğer çantalar da öyle. Bunları biliyoruz, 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 biliyoruz. Festival için. Güzelmiş. Biliyoruz, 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 biliyoruz. Bitti. Merak ettiğim şu çanta da tepki veriyor büyük ihtimal. Ona da bakacağım, dur. Sonra videoyu bitireceğim. Buraya kadar izleyenler de bir abone olup yorum yapsın da sayımızı bilelim gençler. Aa, nerede o? Şu mu lan acaba o zaman? Bu değil. Biz hangi çantaya baktık ya hareketle dedik. Ha o paketteydi, şu paketteydi o, tam tam. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Hadi görüşürüz.
Bununki yok. Bununki ölmüyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada ben şunu mu alayım lan? Şunu alacağım bu arada. Çok hoşuma gitti. Göstereyim de öyle kapatayım. Hulk Ezer'i de almak istiyorum da. Bunu da alacağım galiba. Gıcır gıcır. Çok güzel.